Bir süredir hastanede tedavi görüyordu sevgili seyirciler, hastalığı dolayısıyla. Ne yazık ki hayatını kaybetti sevgili seyirciler Hamdi Kılıç. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir mesaj paylaşmıştı. Dava ve yol arkadaşı Hamdi Kılıç'a Allah'tan rahmet dilemişti. Ailesine, sevenlerine ve yakınlarına da sabırlar dilediğini ifade etmişti. Hamdi Kılıç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başdanışmanı ve metin yazarıydı. Konuşmalarını yazan kişilerden biriydi. Bir süredir tedavi gördüğü hastalık nedeniyle hastanedeydi sevgili seyirciler. Fakat ne yazık ki hayatını kaybetti. Hamdi Kılıç için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir taziye mesajı yayımladı dedik. Şu anda da cenaze törenine katılıyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Hamdi Kılıç'ın cenaze törenine katılıyor. Ankara'dan yansıyan canlı görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın taziye mesajı yayımladığını söylemiştik. O mesajdan da bahsetmekte yarar var. Erdoğan NSosyal'den paylaştığı mesajında başdanışmanı Hamdi Kılıç'ın vefatını derin bir teessürle öğrendiğini belirtti. Kılıç'ın ömrünü devleti ve milletinin hizmetine adadığını, Türkiye'nin istikbal mücadelesine bütün varlığıyla omuz verdiğini vurguladı. Şu anda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindekiler de Hamdi Kılıç'ın cenaze töreninin gerçekleştiği noktaya geldi. Birazdan cenaze namazı kılınacak sevgili seyirciler. Yol ve dava arkadaşım Hamdi Kılıç kardeşime Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına, çalışma arkadaşlarına ve tüm dostlarına başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu olan Hamdi Kılıç 2007 yılından itibaren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın metin ekibinde görev alıyordu. Evet sevgili seyirciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da cenaze törenine geldi. Saftaki yerini aldı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ı da görüyoruz sevgili seyirciler. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da o noktada. Ve elbette Hamdi Kılıç'ın yakınları, sevenleri, ailesi, dostları da son yolculuklarında hazır bulunuyor. Yine kabineden isimleri görüyoruz. Enerji Bakanı var. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de yine son görev için hazır bulunan isimler arasında.
Muhterem kardeşlerim, aziz müminler, okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Her nefis ölümü tadacaktır. Biz sizi hayırla da şerle de imtihan etmekteyiz. Sonunda bize döndürüleceksiniz.
Bugün Hamdi Kılıç merhum abimizi, muhterem Cumhurbaşkanımızın baş danışmanını dar-ı dünyadan dar-ı ukbaya uğurluyoruz. Mevla menzilini mübarek eylesin. Rahmet melekleri kendisini karşılasın inşallah. Kalemiyle, düşünceleriyle yetiştirmiş olduğu çok kıymetli değerlerle bundan sonra da hayırla yad edilmeye devam edilecek bir vatan evladıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine binaen inşallah elim bir hastalıkla mücadele ederken emri hak tecelli etti. Cenab-ı Hak kendisini şehit sevabıyla taltif eylesin. Namazdan önce kendisine karşı iki vazifemiz var. Birisi tezkiye, diğeri de helallik. Hamdi Kılıç merhum abimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Mümin, muvahhid, salih bir kul olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Kendisine taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Allah sizden razı olsun. Bu güzel şehadetinizi katında kabul ve makbul eylesin.
Değerli hazirun, buyurun beraberce niyet edelim. Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme Allahümme Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ya Rabbel alemin, dar-ı fenadan dar-ı bekaya uğurladığımız merhum Hamdi Kılıç abimizi cennet ve cemalinle müşerref eyle. Taksiratını affeyle. Seyyiatını hasenata tebdil eyle. Geride kalan yakınlarına sabrı cemil, ecri cezil, umru tavil nasip eyle. Uzaktan yakından cenazeye iştirak eden kardeşlerimizin bil cümle geçmişlerinin ruhlarını şad eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle. Aynı halle biz de hemhal olduğumuz zaman kamil bir iman, makbul bir tevbe ile huzuruna gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'meh ve devamel afiye ve husnel hatime velhamdülillahi Rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, şu anda musallada bulunan değerli dava yol arkadaşımız Hamdi kardeşimiz uzun bir süre gerçekten ağır bir hastalıkla imtihan oldu. Rabbim taksiratını hasenata tebdil etsin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın.
Hamdi kardeşimiz güçlü bir kalemdi, güçlü bir beyindi, bir fikir adamıydı ve bütün yanımızda bir mesai arkadaşı olarak hiçbir zaman işini aksatmadı, işini yolda komadı ve bütün bu süre boyunca rahatsızlığı dönemi içerisinde de işini aksattığına ben şahit olmadım. Ve son ana kadar hele hele vasiyetindeki anı öğrendiğimde çok daha da gerçekten Rabbime şu niyazda bulundum. Ya Rab, bizleri inşallah cennetinle, cemalinle, sevgili Habibinin Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında müşerref eyle. Ve şu anda bu cenaze namazına iştirak eden tüm kardeşlerimden de Allah razı olsun. Rabbim birlikte bizleri haşru cem eylesin inşallah. Ve hep birlikte tekrar burada ruhu şerifleri için birer Fatiha okuyalım.